Merhaba herkese. Bugün sizleri Berlin'de Lankwitz semtinde şehir parkına getireceğim. Asya'dan. Keçi. Keçi. Burası şehir parkı. Ücretsiz. Ücretsiz. Diğer tarafta da keçiler. Selam vermeye geldi. Oo, senin adın ne bakalım? Aa, horozlarımız var. Gibi tekrar söylüyorum. Ücretsiz, çoluk çocuk ne güzel doğayla şehrin içinde tanışabilme, bilgilendirici. Geyiğin geyik olduğunu ördeklerimiz de buradalar. Yeşil başlı ördekler. Ve aşağıda çok balık görüyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hareketidir. Evet, şimdi mandarin ördeklerine gidiyoruz. Geziyorlar. Herkes için çok. Ve süsüler de erkeklere. Tekrar devam ediyor. Yıkılmış büyük ihtimalle. Ama evet, sizlere küçük bir zaman geçirebilirsiniz. Evet, doğayla kalın arkadaşlar. Bu baktığımız zaman çok güzel. Park yukarıdan görebiliyoruz. Evet, burada gördüğümüz gibi 1914 ile 1918 ve 1939 1945 bir anıt. Anıt. Birinci Dünya. Ha, enteresan.